Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Yaşam Koçu Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamda takip edebilirsiniz. Verdiğiniz desteklerden ötürü size çok teşekkür ederim. Türkiye'den, Ankara'dan selam olsun. Yurt dışından da izleyenlerim var. İnşallah güzel yorumlar, en güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler için bugün de dün çektiğim yarım kalan burçlarımız var arkadaşlar. Eylül ayının yorumları Başak Burcu'ndan Balık Burcu'na kadar, yani 12 burcun kalan yarısını da tamamlayacağım inşallah. Bütünün adına olsun. İnşallah güzel yorumlar olsun arkadaşlar. Böyle bir enerji kartım var. Ayın teması olacak. Bir de tarotlarım var. Bakalım bir yoğunlaşalım. Şöyle Başak burçlarını bu ay içerisinde Eylül ayında neler bekliyor? Nasıl bir aşk hayatı, parasal durumları, yakın dönemdeki gidişatları ve geleceklerinde neler olacak? Arkadaşlar şimdi finansal konularda biraz tedbirli davranın. Özellikle maddi açıdan tedbirli olacaksınız bu ay içerisinde. Yani büyük harcamalara kaçmayın ya da büyük hareketlerde bulunmayın. Özellikle bu dönem içerisinde. Biraz daha böyle aşk hayatınızda yarım kalmış ya da böyle özellikle netleşemediğiniz olaylar bu dönem size daha açık kapılar sunacak gibi görünüyor. Biraz daha böyle partneriniz de varsa anlaşmazlıklarınız bitecek. Kafanızdaki soru işaretleri gidecek görünüyor arkadaşlar. Biraz hassas, alıngan olabilirsiniz. Kırılganlıklarınız çıkıyor. Özellikle ilişki konusunda çok fazla sorgulamayın. Kendi dünyanızda çekileceksiniz. Bakın kutlama da çıkmış. Aslında bu ay sizin ayınız Başaklar, Eylül ayı. Çünkü Başak Burcu'nun ayıdır. Dolunaydan biraz etkilenebilirsiniz. Balıkta dolunay var. Bu dönemde hassasiyetiniz olabilir. 2 Eylül ve 9 Eylül'e kadar bir hafta sürecek. Bu süreçte biraz daha böyle sağlık açısından da kendinize dikkat edin. Özellikle kasık bölgeniz ve bağırsak bölgenizle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama çok ciddi, yani böyle büyük olaylarınız yok. Gayet detaylı ve böyle yavaş bir şekilde ilerleyeceğiniz bir ay olacak. Bakalım temanız ne olacak arkadaşlar? Eylül ayında Başak burçlarını neler bekliyor aşk hayatında ve yakın geleceklerinde?
Hissiyatınız çok kuvvetli olacak. Bakın biraz hassas olacağınız gözüküyor. Sadece para konusunda güzel arkadaşlar. Bolluk, açılacak güzel iş fırsatları, yenilenme, gelecek güzel iş teklifi, yükselme de olabilir burada. Şu kırgınlıklarınız ama ben geçmişten birisini hissediyorum. Yarım kaldığınız ya da böyle ilişki açısından netleşemediğiniz bir durum varsa gerçekten güneş sizin için doğacak ve gayet olumlu ve pozitif enerjileri çekeceksiniz. Arkadaşlar kendi iç dünyanızda inşallah böyle olumlu ve güzel bir ay olmasını diliyorum hepiniz için. Bakalım şimdi de terazi burçları var arkadaşlar. Eylül ayı terazileri neler bekliyor? Bakalım dengeleriniz nasıl olacak? Eylül ayı terazi burçlarının aşk hayatı, gelecekleri, yakın dönemdeki durumlarında neler olacak? İkileme düşebilirsiniz arkadaşlar aşk konusunda. Ama çok fazla böyle kontrolün sizde olduğu, özellikle böyle iş, imza atacağınız işler, terfi olabilir, kontrat ya da sözleşmeler gündeme gelebilir. Özellikle bu ay içerisinde biraz daha faaliyetleriniz artacak, araştırmalara girebilirsiniz. Bazı şeylerin üzerine çok fazla düşeceksiniz. Detay sizler için önemli olacak. Moraliniz yüksek gözüküyor arkadaşlar. Erkeklerde, bayanlarda daha çok moraliniz yüksek olacak. Biraz daha böyle olumlu bir aşk hayatı ve dengeli gidecek görünüyor. Sosyal çevrenize önem vereceksiniz. Seyahatleriniz gündeme gelebilir. Daha böyle ev ortamında değil, biraz daha böyle dışarı, aktivite, o tarz görüşmeler, sosyalliğiniz ön planda olacak ama cazibeniz çok yüksek. Bu ay size biraz daha böyle kontrollü gelecek. İsteklerinizi hedefiniz doğrultusunda başaracaksınız. Yani çok fazla böyle hani oradan oraya oradan oraya düşünce akışına geçmeyeceksiniz. Ve ben şunu da söyleyeyim. Bu 3 ayda önünüz çok açık gözüküyor. Özellikle Eylül'ün de size çok fazla yarayacağını görüyorum. Moral anlamında da para konusunda da güzel çıkıyor. Bakalım temanız ne olacak arkadaşlar? Eylül ayında terazi burçlarının teması ne olacak? Aşkta neler bekliyor? Yakın dönemde ne hissedecekler?
Evet, burada da yolculuk vardı zaten. Bakın arkadaşlar, kişisel iyileşme. Yakın dönemde, geçmişte yaşadığınız sorunları elinizin kenarıyla bir tarafa iteceksiniz. İletişiminiz kuvvetlenecek. Özellikle gelmesini istediğiniz aşk haberi ya da beklediğiniz kişiyle alakalı sorunlarınız varsa bu dönem içerisinde biraz daha böyle rahatlama söz konusu olacak. Özellikle böyle 23'üne kadar yolunuz açık. 23'ü özellikle böyle sizin daha enerjinizi yüksek tutacak Eylül ayının ve seyahatiniz ya da böyle iş anlamında gidip gelme durumlarınız söz konusu olabilir diyor burada. Bakalım şimdi Akrep burçlarının Eylül ayı yorumu olsun. Yoğunlaşın akrepler izliyorsanız. İnşallah böyle bol enerjili, güçlü bir ay olsun sizler için de. Aşk hayatında neler var? Akreplerin para dönemi, iş hayatları, yakın çevreleriyle görüşmeleri, iletişimleri nasıl olacak? Bakalım. Evet, yurt dışı bağlantılarınız olabilir. Arkadaşlar bu ay içinde içinizde biraz dönüş yaşayabilirsiniz. Geçmiş duygular, anılarınız canlanabilir. Özellikle çocuklarınız varsa ya da böyle çocuk isteyenler varsa bu dönem sizin için çok uygun, aktif gözüküyor. Maddi konularda da ayaklarınızın üstünde duracaksınız. Özellikle böyle beklediğiniz bir para varsa eğer maddi anlamda toparlanacaksınız ve elinize geçecek güzel meblağlar söz konusu olacak. Ay size böyle iş ve başarı getirecek görünüyor. Maddi konularda özellikle istekleriniz ne varsa ev değiştirme olabilir ya da böyle almak istediğiniz bir şey varsa onu yerine getireceksiniz. Ertelemeyin. Yalnız biraz böyle sağlıktan yana hassasiyetiniz olabilir arkadaşlar. Ertelediğiniz bir ameliyat varsa ya da bir sağlık sorununuz tekrar gündeme gelebilir. Yani bu sizi çok ciddi bir şekilde rahatsız etmese de ufak tefek gündeminizi meşgul edebilir diyorum. Bakalım temanız ne olacak akrep burçları bu ay içerisinde ve yükselen akreplerde enerjiniz nasıl olacak? Aşk konusunda, maddi konularda Eylül ayı size nasıl gelecek? Biraz kıskançlıklar var. Çevrenizde kıskanılacaksınız arkadaşlar.
İş ortamında da özellikle böyle kıskançlıklar gündeme gelebilir. Ama şunu söyleyebilirim. Siz gerçekten çok güçlü olacaksınız. Aşkta da seçeneğiniz olabilir. Geçmiş ve yeni kapılar. Biraz daha böyle kaderinizi değiştirme ya da bu süreç içerisinde daha böyle kendinizde kontrolü hissedebileceğiniz bir ay. Özellikle sizler için yeni kapıların çok açık olduğunu görüyorum. Dikkat edin, fırsatları da kaçırmayın diyorum. Bakalım. Yay burçları, sırada yaylar var. Özellikle Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Bakalım yay burçlarının Eylül ayı, aşk hayatları, yakın dönemde yaşayacakları durumlar, evlilik, ciddiyet var mı? Bakalım. Küs olduğunuz ya da kırıldığınız, çevrenizde dostluk olabilir, arkadaşlık olabilir arkadaşlar. Nazik yapınız ve böyle stressiz bir şekilde halledeceğiniz olumlu konuşmalar görünüyor. Belki bulunmak istemediğiniz ortamlar olabilir. Bu ortamlardan kaçma ya da böyle soğukkanlı davranabilirsiniz bu dönem içerisinde. Ama şunu söyleyebilirim, iletişimleriniz kuvvetlenecek, arkadaşlıklarınız, biraz daha böyle sosyal çevreniz genişleyecek. Şu dönemi çok güzel değerlendireceksiniz arkadaşlar. Yalnız biraz böyle dalgınlık olabilir. Kafanız meşgul olabilir arkadaşlar. Trafikte özellikle dikkat edin. Maddi konularda da alma verme işlerine çok fazla girmeyin. Ama cazibeniz yüksek olacak. Böyle geçmiş dönemde yaşadığınız ya da böyle yarım kalmış bir ilişkiniz varsa ikileme düşeceksiniz. Kafanız tekrardan karışabilir. Sorgulamalar olabilir. Sizler için köklü değişikliklere çok fazla açık olmayın. Biraz daha yavaş ilerleyin. Özellikle böyle ikinci haftasından sonra kararlarınız daha net rayına oturacak ve gelişmeler olacak olarak görünüyor. Temanız ne olacak bakalım? Eylül ayında yay burçlarının teması ne olacak? Onları neler bekliyor? Toplu görüşmeler var arkadaşlar. Zafer çıkıyor bakın. Artık ben yapacağım her şeyi yaptım, emeklerim ve böyle zafere ulaşacaksınız. Yapacağınız her şeyi yapmışsınız. Kontrol sizde olacak. Böyle beklediğiniz ne varsa özellikle böyle işten yana da kapılarınız gerçekten açık. Düğün olabilir, söz olabilir. Bu tarz ortamlarda bulunacaksınız. Keyif alacağınız ve güzel zaman geçireceğiniz bir dönem sizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, şimdi de Oğlak burçlarının özellikle Eylül ayı bakalım neler bekliyor sizleri Eylül ayında.
Bakıyorum şimdi arkadaşlar. Şöyle siz de yoğunlaşın. Eylül ayında Oğlak burçlarını neler bekliyor? Yakın dönem. Nasıl kararlar alınacak? Ciddiyet var mı? Biraz daha böyle hak yerini bulacak görünüyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Yani söylediğiniz sözler çok net, ciddi ve böyle daha kararlı bir yapınız olacak arkadaşlar. Bu dönem içerisinde yeni anlaşmalar sağlanabilir. Hukuki mevzularınız varsa ya da böyle alma satma durumları, eğer böyle bir işle ilgili kararınız, tazminat davası olabilir ya da böyle evlilikle ilgili sarsıntılarınız varsa biraz daha ara verme, doğru bir zaman olmadığını, sadece dengeleneceksiniz diyor. Ama söz sahibi sizler olacaksınız. Özellikle böyle evlilikle alakalı kapılarınız açık, ciddi bir teklif gelebilir ya da ciddiyet boyutunda güzel bir ilişki kapınız aralanacak. Daha böyle sizlerde özgüven yükselecek arkadaşlar. Özgüveniniz yerine oturacak. Sadece böyle sağlıkla ilgili baş ağrılarınız, migren olabilir, sinüzit olabilir arkadaşlar. Bu dönem içerisinde baş ağrılarınız yoğun olabilir. Her şeyi de kafaya takmayın. Kendinizi biraz daha böyle insanlardan geri çekmeyin. Sosyal ortamlar size yarıyor. Tabii ki çok da böyle içli dışlı olmayın. Ama seçeneklisiniz. Net bir ay. Kendinizden emin, özgüveniniz yüksek olacak inşallah. Bakalım oğlakların teması ne bu ay içerisinde? Oğlak burçları. Sizleri neler bekliyor? Aşk hayatınızda, geleceğinizde nasıl bir dönem sizleri bekleyecek? Çok güçleniyorsunuz. Ama içinizde bir türlü atamadığınız kaygı ya da şüpheler olabilir. Kararsızlıklar var. Bakın kaygılarınız, kararsızlıklarınız çıkmış. Kendinizde hatayı arama ya da çok mu değer verdim? İnsanlara karşı bu ille bir ilişki değil, arkadaşlık, aile bağlantısı da olabilir. Acaba çok mu değer verdim? Bunu hak etmedi gibi düşüneceğiniz insanlar olabilir çevrenizde. Ama şunu da söyleyeyim. Siz aranılan ya da böyle istenilen insanlardansınız. Dikkat çekiyorsunuz. Girdiğiniz ortamda da neşeniz, enerjiniz bol olacak İnşallah diyorum arkadaşlar oğlaklar için. Evet, sırada kova burcumuz var. Kovaların Eylül ayı yorumu, yükselen kovalar da özellikle dinleyebilir. Bakalım kova burçlarının Eylül ayındaki durumları, süreçlerinde neler yaşanacak?
Olumsuz giden, kötü giden dönemleri biraz daha geri planda bırakacaksınız. Gayet güzel enerjiniz var. Bir şeyleri böyle tamamlama, yani böyle iş anlamında yarım kaldıysanız tekrardan devam etme ya da beklediğiniz bir iş haberi varsa bunun gelişini söylüyor arkadaşlar. İlişki anlamında da tamamlanma süreci, cazibeniz gerçekten yüksek olacak. Balık dolunayı var. Size yakın bir burçtur. Bu dolunay özellikle bir hafta sürecek etkilere sahip. 2 Eylül'de başlayacak. Etkileri öncesinde ve sonrasında hissedilir. Küçük kırgınlıklar ya da alınganlıklar olabilir. Kendinizi geri çekmeyin. Daha böyle sessiz ama gözlemci bir tavırla izleyebilirsiniz. Maddi konularda da hiç gelmeyen bir fırsatın ayağınıza gelişi olabilir diyor arkadaşlar. Bakın, toparlanma, dengeyi kurma, gerçekten hani sürpriz maddi artışlar yaşanabilir bu dönemde. Ama kredi ya da banka işleriniz varsa çok fazla bu ay yüklenmeyin kendinize. Biraz da böyle ilişki konusunda da şu an varsa eğer ya da adı konmamış yarım giden bir durumunuz, yarım giden bir ilişkiniz varsa bu konuda daha böyle fikirlerinizi net göstereceksiniz. Karşı tarafla ciddi konuşmalar ya da güzel haberler söz konusu olacak. Ama güveninizin yarım kaldığı, biraz eksik olduğu bir süreç diyor. Daha çok dikkat edin. Sert konuşmalara girmeyin arkadaşlar. Biraz daha böyle sakin, duyarlı konuşmaya çalışın. Karşı tarafa da yara vermeyin. Bakalım enerjiniz nasıl olacak? Kovaların Eylül ayındaki teması ne olacak? Onları neler bekliyor? Eylül ayı içinde. Aşk insanısınız. Erkekleri, kadınları. Gerçekten duygularınız çok yoğun olacak. Ama böyle bir söz alma, kararlı bir şekilde ilerlemek isteyeceksiniz. Yani ben bu yola baş koydum ya da bu ilişkide varım diyorsanız karşı taraftan da gerçekten net olmayı ya da artık bir şeylerden taviz vermesini isteyebilirsiniz. Çünkü kendinizi yorgun hissediyorsunuz duygusal anlamda, ama şunu söyleyebilirim, emeklerinizin karşılığı bu ay içinde gelecek. Toplu ortamlarda bulunabilirsiniz. Dışarı ve sosyalleşme, biraz da böyle mide ağrılarınız olabilir. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Mide stresten olur. Çok fazla yiyip içme konusunda da dikkat edin. Evet, balık burçları. Eylül ayı neler bekliyor sizleri? Bakalım balıklar. Dolunay sizde. Etkileri nasıl olacak? Aşk hayatlarında da bakalım.
Resmiyet açık çıktı arkadaşlar. Yani böyle devlet işi ya da devletle ilgili konularda işleriniz varsa biraz daha böyle hız kazanacak. Eylül ayı maddi anlamda sizi aslında biraz böyle durgun başlatabilir. Ama sonrasında hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Emek vererek gelir elde edeceksiniz. Akıllı davranıp koşturmaca döneminiz olacak. Yani böyle işle alakalı da düşünerek hareket edeceğiniz bir dönem diyor. Özellikle ilk haftasında çok fazla böyle her şeyi ciddiye almayabilirsiniz. Ya da miskinlik olabilir üstünüzde. Biraz böyle ağırlık hissedebilirsiniz. Yalnız ilişki konularında hayatınıza yeni kapılar aralanabilir. Yeni teklifler gelebilir. Dikkatler üstünüzde olacak. Övgü, böyle nasıl diyeyim ben size, iltifat, bu konularda dikkatiniz çevrenizde özellikle baskınlık kuracak diyebilirim. Dikkat çekeceksiniz. Nazara açıksınız. İnsanlara karşı biraz daha böyle tedbirinizi alın. Spora yönelme olabilir. Sporla ilgili aktiviteleriniz ön planda olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ufak tefek küçük yaralanmalara açıksınız bu ay içerisinde. Yani böyle düşebilirsiniz ya da bir yeriniz böyle yara alabilir. Bu aralar özellikle bunlara dikkat edin. Gergin başlasanız da ayı güzel geçireceksiniz. Bakalım temanız ne olacak balıklar? Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Gidişatınız ve süreciniz, aşk hayatınız nasıl olacak? Arkadaşlar çok kendinizi şifalandıracaksınız. Bakın kalbinizden sunduğunuz, yürekten dilediğiniz değer kapısı veriyor. Yani ben sundum fırsatları, karşı taraftan bekliyorsanız bir şeyler takdir de göreceksiniz. Yani bu işte de olur, aşkta da olur arkadaşlar. Sizi düşünen, özellikle arada kalacağınız kişiler olabilir. Yani bayan ya da erkek fark etmez. Bir şeyleri böyle enerjinizle çağıracaksınız. Olumsuz düşünmeyin. Şans kapınız gerçekten açık. Gergin başlasanız da sonu çok güzel gidecek. Kararlarınız olacak. Eylül ayı size iyi gelecek arkadaşlar. İnşallah olumlu, güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Bütün burçlar adına şansınız bol olsun. Bol paralı, güzel aşk dolu bir ayınız olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.